Saygıdeğer hemşerilerimiz, bugün Erhan kardeşimizin sayesinde Konya'dayız. Bir araya geldik hayır için. Erhan'cığım, biz sizi tanıyoruz ama bir kendini tanıtır mısın?
İsmim Erhan Selicioğlu. Devlet Demiryolları'nda görev yapıyorum. Aslen Çorum Sungurluyum. Dedem meşhur esnaflarından Sungurlu'nun Enver Demir Selicioğlu. Babam Mustafa Selicioğlu. Babaannem Emine Selicioğlu. Amcam İlhan Selicioğlu. Aslen Sungurluyuz. Bugün Konya'da geleneksel olarak babaannem Emine Selicioğlu hanımefendinin ve dedemin ve babamın vefat yıldönümleri vesilesiyle anma programı düzenlemiş olduk. Bu düzenleme sebebiyle şehir dışından, şehir içinden, Konya'dan, memleketimizden gelen başta Mustafa abime, bütün kardeşlerimize, büyüklerimize, abilerimize bu vesileyle teşekkür ediyorum. Rabbim bütün geçmişlerimizin ruhunu şad etsin. Allah memleketimizden, memleketimizin büyüklerinden, memleketimizin güzel insanlarından sağ olsun, var olsun.
Kardeşim, ben de seni tebrik ediyorum. Şu andaki sohbette de bütün büyüklerimiz hep senden bahsettiler. Gerçekten birbirinden değerli insanları bir araya topluyorsun.
Elhamdülillah.
Allah'ım okunan mevlütlerimizi, yapılan dualarımızı kabul etsin. Sizlere teşekkür ediyorum.
Amin. Amin.
Her şey gönlünüzce olsun kardeşim.
Biz teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa abimize ve bu yolda kendisine ilham aldığımız Mustafa abimiz başta olmak üzere bütün Sungurlu'muzun değerli büyüklerimize, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Vefat edenlere rahmet diliyorum. Sağ olan büyüklerimize, hemşehrilerimize de sağlık, sıhhat ve afiyet diliyoruz.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun. Mustafa abicim.